Narin sesi.
Merhem olsan yaralarıma, aşk sefa olsun yollarına.
Görsen beni doysan, benimle aynı rüyaya uyansan, güneşime çiçek olup açsan, benim güzel yüzlü papatya. Gel hadi gemileri yak, ne sağına ne de soluna bak. Var bana inadı bırak, inadı bırak, inadı bırak. Gel hadi gemileri yak,
Ne sağına ne de soluna bak.
Var bana inadı bırak, inadı bırak, inadı bırak. Ameliyan, ameliyan, seni sevmeni yolu milyon. Ameliyan, ameliyan, seni sevmeni yolu milyon. Ameliyan,
Ameliyan,
seni sevmeni yolu milyon. Ameliyan,
ameliyan,
seni sevmeni.